Herkesin teknoloji markası olarak çok sevdiği, beğendiği Xiaomi'nin, Xiaomi nasıl söyleniyor, işte Mi'nin ya da diyelim, otomobilde tanıtıldı. Seni ilgilendiren en önemli kısmı tanıtıldı. Sen de canlı yayını takip eden ve bunu Donanım Haber'de de aktaranlardan bir tanesisin. Ne diyorsun? Nasıl bir araç bu Xiaomi'nin yeni aracı?
Şöyle, dediğin gibi aslına baktığında hem tasarım olarak hem de özellik olarak derken işte batarya teknolojisidir, kullanılan elektrik motorlarıdır. Bence otomobil pazarına, otomotiv dünyasına ilk defa adım atacak bir teknoloji şirketinden beklenenin üzerinde bir tanıtım oldu ve söyledikleri özellikler, yaptıkları tanıtım bence beklentilerin üzerinde oldu. Dediğin gibi Xiaomi zaten bunun sinyallerini 2021 yılında vermeye başlamıştı. Otomotiv sektörüne giriş yapacaklarını, bunun için ilk etapta 1.4 milyar dolar yatırımda bulunacaklarını ve kendilerine ait bir markayla, yani yine bir Çinli marka olan, yine bir Çinli teknoloji devi olan Huawei de otomobil piyasasına girdi ama kendi doğrudan Huawei markalı bir elektrikli otomobil değil de daha çok teknolojilerinin bulunduğu iş ortaklıkları, şunlar bunlarla otomotiv dünyasına girmiş oldu. Ama Xiaomi şu anda gördüğümüz gibi doğrudan kendine ait bir markayla, kendi geliştirdiği elektrikli otomobille piyasaya giriş yapmaya hazırlandı. Bunu söylediler ve şu anda canlı kanlı karşımızda duruyor. Çok güzel bir otomobil bence. Tasarım olarak özellikle birçok markaya benzetiliyor. İşte yok önden Porsche'ydi, yandan Maserati'ydi, şuradan şuydu falan filan. Birçok şeye benzetiliyor. Doğru. Günümüzde otomobiller tasarım olarak zaten birbirine çok benziyor. Çinliler zaten geçmişten beri şunu taklit ediyorlar, bunu taklit ediyorlar tasarım konusunda şeklinde ünlenmiş markalar, şirketler. Ama bu günümüzde aslında Çinlilere özel bir şey değil. Baktığında otomotiv dünyasında birçok marka, birçok otomobil birbirine benzeyen tasarımlar yapıyor. Hele konu elektrikli otomobil olunca zaten gövde tipi olarak özellikle sedanlarda birbirine benzetmek zorundasın. Çünkü elektrikli otomobillerde en ufak bir menzil için aerodinamik yapı o kadar önemli olduğu için zaten belli standartların, belli çizgilerin dışına çıkamıyorsun. Yani birçok markanın elektrikli sedanını yan yana getirsek genel silüet olarak birbirine benzeyecekler zaten. Xiaomi'nin SU7 isimli modeli de bunda bir istisna değil. Ama çok şık, çok güzel bir tasarım var bence. Kendine has tasarım detaylarını da ortaya koyuyor. Tasarım tarafında çok fazla söylenecek bir şey yok ama özellikle başta da belirttiğim gibi teknik tarafta oldukça iyi detaylar var. Bu arada Xiaomi tanıtım esnasında birçok şeyi belirtti. Buradaki en dikkat çeken detaylar arasında mesela kendi Mi markalı şeyi de vardı. Pres, devasa bir pres makinesini tanıttı. Yani buradan gördüğümüz kadarıyla Xiaomi ya tamam biz tasarladık, teknolojilerini yaptık. Biz elektrikli araç teknolojilerinde varız. Otonom teknolojilerinde varız. İşte bir de tasarım ortaya koyduk. Otomobil yaptık gibi bir yaklaşımı yok. Koskoca bir teknoloji devi bize tanıtım esnasında kendi markalı pres makinesini gösterdi. Buradan da otomobil üretme konusunda aslında ne kadar istekli, ne kadar ciddi olduklarını görüyoruz ki yanılmıyorsam 2030 yılında dünya üzerindeki ilk 5 otomotiv devinden bir tanesi olmayı hedefliyorlar. Bu öyle hani basit bir hedef değil. Karşınızda işte Tesla'dır, şudur budur, köklü Avrupalı, Amerikalı üreticiler varken şimdi 2023 yılında 2030'a az kalmışken ilk defa otomotiv dünyasına giriş yapan bir markanın böyle bir hedef koyması oldukça ciddi. Pres makinesini tanıttılar dedim. Çünkü neden? Şimdi orası aslında biraz karışık. Çünkü Çinli BAIC tarafından üretileceği söyleniyor bu SU7 modelinin. Neden? İlk defa Xiaomi otomotiv dünyasına giriş yapıyor ve elinde şu anda fabrika yok ama bu pres makinesini, bu üretim teknolojilerini tanıtmasından anlıyoruz ki zaten kendi fabrikasını kuracağını daha önce açıklamıştı. Bu fabrikada kendi üretim hatlarında, kendi üretim teknolojileriyle üretim yapmayı da hedefliyor Xiaomi. Oldukça büyük hedefler bunlar. Hatta yine Tesla tarafında gördüğümüz gibi işte tek parça şasi tarafında çalışmaları olacak. Bu tek parça şasi de daha önce işte Huawei tarafında da Huawei'nin imzasının bulunduğu bir elektrikli SUV tanıtılmıştı. Ondan da bahsediyor olacağız. O da mesela tek parça şasi. Burada neyi göstermişlerdi? Çok güvenli olduğunu göstermişlerdi. Hatta böyle iki tır arasında kalıyordu ve o kadar büyük bir mukavemet, o kadar büyük bir başarı gösteriyordu ki gerçekten şaşırtıcı. Xiaomi de aslında burada tek parça şasi tarafında çalışmalar yapacağını göstermiş oldu bizlere. Bunu az önce dediğim gibi Tesla da yapıyor. Onun dışında farklı önemli detaylar var. Nedir bunlar? Batarya tarafında teknolojilerini tanıttılar. Bataryalarını nasıl geliştirdiklerini, elektrikli motorlarını nasıl geliştirdiklerini gösterdiler. Xiaomi burada aslında hedefi üst noktaya koyduğunu kendilerini Tesla Model S Plaid'le ve Porsche Taycan'la karşılaştırarak hem batarya tarafında hem dayanıklılık tarafında hem güç tarafında, motorların verimliliği tarafında bu iki modelle karşılaştırarak aslında çıtayı ne kadar yukarı taşıdıklarını, ne kadar üst seviyeye koyduklarını daha net bir şekilde gösterdiler bize. Şimdi teknik detaylardan da biraz bahsedecek olursak iki farklı versiyon gösterdiler bizlere. Biraz böyle Xiaomi teknoloji markası akıllı telefonlarıyla bildiğimiz için onun benzeri bir isimlendirme de koymuş buraya. İşte SU7 Pro, SU7 Max şeklinde.
Aslında bu isimlendirmeye nereden alışığız? Chery'den de alışığız. Çünkü neden? Chery 3 farklı modelle geldi Türkiye pazarına. Onlarda da Tiggo 8 Pro, Tiggo 7 Pro şeklinde, hatta Pro Max modelleri de vardı yanlış hatırlamıyorsam Çin'de. Böyle Chery'den de alışığız bu isimlendirmelere. İki farklı versiyonla geldi. Bunların giriş seviyesinde, yani yanlış hatırlamıyorsam Pro modelinde BYD'nin 73.6 kilowatt saatlik lityum demir fosfat bataryası bulunacak. Üst versiyonda ise yine Çinli batarya devi CATL'in 101 kilowattlık bir batarya paketi kullanılacak. Onu çok net hatırlamıyorum ama bu batarya paketinde büyük ihtimalle nikel manganez kobaltlı olacak. Çünkü nikel manganez kobalt katotlu olacak. Çünkü zaten birçok otomotiv devi bu şekilde ilerliyor. Giriş versiyonu daha ucuz olsun diye biraz daha düşük menzil sunan, biraz daha enerji yoğunluğu az olan lityum demir fosfat bataryalara yöneliyor. Ama üst versiyonlarda daha pahalı olan, daha yüksek enerji yoğunluğuna sahip nikel manganez kobalt katotlu bataryalara yöneliyorlar. Burada da aslında bu şekilde ilerlemiş Xiaomi bence doğru da yapmış. Çünkü giriş seviyesinde ne kadar erişilebilir tutarsan fiyatı o kadar iyi. Hatta şu anda Xiaomi gibi pazara ilk giren bir marka için ne kadar erişilebilir o kadar iyi diyebiliriz. Motor tarafında benim en dikkatimi çeken detay isimlendirilmesi oldu motorların. Çünkü %100 elektrikli bir otomobilden bahsediyoruz ama Xiaomi burada motorların isimlendirilmesinde V6, V6S ve V8S gibi bir isimlendirmeye gitmiş. Biz bu V6, V8'lere nereden alışığız? Tabii ki içten yanmalı motorlardan alışığız. V8 dediğimizde bizim böyle kulaklarımızın pasını silen bir motor sesi aklımıza gelir. Böyle süper otomobillerin, Amerikan otomobillerinin homurtuları gelir.
Ya tabii canım. Supra düşünürsün, yani ne bileyim işte Mustang düşünürsün, bir şey düşünürsün, muscle car düşünürsün yani.
Evet.
Dediğin çok doğru.
Aynen öyle.
Çok akıllıca değil mi ama yani algıyı buradan kurmak ve buradan yakalamak çok akıllıca gerçekten.
Evet, gerçekten öyle. Çok bence başarılı bir PR çalışması gerçekleştirdiler. Bu motorların isimleri bile bunun senin dediğin gibi ne kadar başarılı olduğunu gösteriyor. Çünkü buradan bile konuşulur aslında bu. Ya V8 motor deyince içten yanmalı motor aklımıza geliyor ama Xiaomi böyle böyle dedi. Bu da V8 mi ulan falan diye konuşsan bile aslında bu markayı ve bu otomobili konuşmuş oluyorsun. O yüzden güzel bir PR çalışması olduğunu söylemek mümkün. Batarya paketlerinden devam edecek olursam şöyle 150 kilowatt saatlik bir pile sahip V8 motorlu farklı bir versiyonu da tanıtılacağı konuşuldu.
Şu anda SU7 modeli bildiğim kadarıyla 800 kilometre civarında bir maksimum menzile sahip ama 150 kilowattlık bataryalarla bunun 1000 kilometre, 1200 kilometre civarına çıkan versiyonlarının da tanıtılacağı söylendi. Yani pazara yeni giren bir marka için bence çok iddialı değerler bunlar. Onun dışında şu anda versiyonları zaten sen de gösteriyorsun. Çift motorlu versiyon olacak, tek motorlu arkadan itişli versiyon olacak. Bunlar ilki, bu motorlardan ilki 220 kilowatt yani 295 beygir azami güç sunacak bizlere. Çift motorlu versiyonda ise 495 kilowatt yani 664 beygire kadar maksimum güç sunulacak. Yani performans tarafında da eğer tabii ki 4 tekerlekten çekişli versiyonu tercih ederseniz performans tarafında da tatmin edici bir araç olacağını söylemek mümkün. Tek motorlu versiyonu 210 kilometre saat maksimum hıza sahipken çift motorlu versiyonu 265 kilometre saate kadar çıkabilecek ki günümüzde birçok otomobilin 160, 170, 180 kilometre saatlerle sınırlandırıldığını düşünürsek ki birçok kişi hani bunları çok sevmiyor, çok hoşuna gitmiyor. Menzil kaygısından dolayı yapıldığını zaten biliyoruz bunu ama Xiaomi bu tarafta hani performans isteyenlere, yüksek hız isteyenlere biraz daha oynamak istemiş. Özellikle Xiaomi burada kendisini Tesla'yla ve Porsche'nin Taycan modeliyle kıyaslıyor demiştim. Burada kıyaslama yaptığı olaylardan bir tanesi de motorlarının azami dönüş hızı yani devri 21.000 RPM'e kadar bir devirden söz ediyor. Burada Porsche Taycan'dan hatta Tesla'nın Model S Plaid modelinden bile daha yüksek olduğunu söylüyor. Buna rağmen işte bunun dışında ben tanıtımı izlemiştim. Orada belirtilen şeylerden bir tanesi de işte motorların verimliliğiydi. Burada %98'e varan oranlardan bahsediliyor ki oldukça yüksek değerler bunlar. Onun dışında güç ağırlık oranı da yine bu modellerden fazla olduğu belirtilmişti. Yani teknik konularda genel olarak bahsedecek olursak Xiaomi bu iki markaya, bu iki modele büyük bir meydan okuyor benim anladığım kadarıyla. Çünkü her kıyaslamayı, her şeyi bunlara göre yapıyor. Fiyat tarafında şu ana kadar herhangi bir açıklama olmadı ama işte 99.000 yuan tarzında bir fiyattan söz ediliyor. Tabii ki şu anda güncel kurla hesaplaması nasıl olur bilmiyorum ama özellik tarafında yani bu motorlara ve bataryalara bakacak olursak zaten eğer Türkiye pazarına gelirse ki ben geleceğini düşünüyorum. Xiaomi mutlaka bu tarafta bir çalışma yapacaktır. Çok da ucuz bir otomobil olmayacağını söylemek mümkün. Neden? Çünkü giriş seviyesinde bile 220 kW'lık bir versiyondan, bir motordan söz ediyoruz. Bizde %60'lık ÖTV dilimine girecek. Çin'de üretilecek, ilave gümrük vergisi var. Bunların hepsini beraber koyduğunda zaten çok da ucuz bir otomobil olmayacağını söylemek, beklemek mümkün.
Çok doğru.
Motor ve batarya tarafı dışında şunu da söylemek istiyorum. Yani zaten bir elektrikli otomobilde en çok beklenen şey nedir? İşte bataryası sağlam olsun, menzili yüksek olsun, işte güçlü olsun tarzında zaten Xiaomi bunları bu açıklamayla net bir şekilde ortaya koydu. Bunun dışında teknolojilerine baktığımızda HyperOS işletim sistemi var. Araçtaki bütün sistemler bununla kontrol edilecek. Yani zaten Xiaomi baktığımız zaman aslında elektrikli araçtan ziyade, şu anda giriş yaptıkları pazardan ziyade elektronik ürün denince Xiaomi aslında her tarafta aklımıza geliyor. Akıllı telefonu var, air fryer diyorsun, işte şu anda popüler her tarafta. Xiaomi yine orada, elektrikli scooter diyorsun, orada var, elektrikli bisiklet var. Yani elektronik ürünlerin her yerinde Xiaomi markası kendi markalarıyla veya alt markalarıyla faaliyet gösteriyor.
Doğru.
Şimdi elektrikli otomobil pazarına da giriş yaptı. HyperOS işletim sistemiyle bence zaten hem evdeki akıllı ürünler olsun hem otomobil içerisindeki teknolojiler olsun büyük bir ekosistem kuruyor kendisine baktığımızda. HyperOS işletim sistemi araçta da baktığımız zaman çünkü en çok uyumlu olacak burada Xiaomi'nin telefonları olacak büyük ihtimalle. Bu aslında yadırgayamayız zaten bunu.
Evet.
Şirketin kendi akıllı telefonları, kendi elektrikli aracı. Ama baktığımız zaman HyperOS işletim sistemi Android tabanlı olduğu için diğer Android telefonlarla da uyum gösterecektir zaten. Hatta Xiaomi burada iPhone'larla, yani Apple'ın telefonlarıyla da uyumlu olacaklarını, onlarla da kendi Xiaomi markasıyla Xiaomi markası kadar olmasa da iPhone'larla da uyumlu olacaklarını zaten CarPlay desteğini de bir şekilde göstererek, bu desteği sunduklarını da belirterek bu şekilde iPhone kullanıcılarının da rahatlıkla SU7 modelini kullanabileceklerini, telefonlarını bağlayabileceklerini gösterdi. Bağlanabilirlik tarafında hiçbir sıkıntı olmayacak bu noktada. Zaten teknoloji yüklü bir araç olduğunu senin şu anda gösterdiğin iç mekandan da net bir şekilde görüyoruz. Ortada büyük bir ekran var. Onun dışında o yetmemiş, ön koltuk sırtlıklarına arkadaki yolcular için ekranlar koymuşlar. Bu ekranlar büyük ihtimalle opsiyon olacaktır. Ama yine de opsiyon olarak bile böyle özelliklere yer verilmesi oldukça iyi. Bunun dışında teknoloji tarafında otonom sürüş teknolojisi var. Otonom sürüş tarafında oldukça iddialı Xiaomi. Şu anda işte otoyollarda bir belli seviye otonom sürüş sağlıyor. Aracın kendi kendine park etme özelliği var ki lansmanda bunu da gösterdiler. Oldukça başarılı bir şekilde otomatik park özelliğine sahip. Çok Diğer nesnelere çok yakın, yanlış hatırlamıyorsam 5-6 santime kadar yaklaşabiliyor ki hani bu genelde günümüzde otonom sürüş teknolojisinde otomatik park özelliğine sahip diğer araçlarda pek görmediğimiz bir özellik. Çok fazla yaklaşabiliyor. Yani 5 santim demek neredeyse aracın geri geri park ederken duvarın dibine kadar gelmesi demek veya başka bir aracın dibine kadar çok dar alanlara kendini park edebiliyor olması demek ki çok iyi. Onun dışında otomatik çağırma özelliği olacak. Buna Tesla'lardan aşinayız zaten. Sen aracı kendi akıllı telefonundan veya işte kumandasından, anahtarından otomatik bir şekilde çalıştırıp bulunduğun yere çağırabileceksin. Bunlar oldukça iyi. Hatta 2025 yılında yanlış hatırlamıyorsam şu anda otoyollarda otonom sürüş özelliği var ama şehir içinde, yani şehir içi yollarda, trafikte de otonom sürüş kullanılabiliyor olacak. Şu anda geliştirme aşamasında bunlar oldukça güzel özellikler, oldukça büyük iddialar olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi oldukça teknoloji yüklü bir araç olacak. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun SU7 hakkında? Senin de fikirlerini alalım burada.
Yani şimdi sen o kadar güzel anlattın ki benim bir şey söylemem pek mümkün değil. Yani bunun üzerine yani şunu söyleyeyim ancak sen anlatırken aklıma gelen şuydu. Oldu ya işte Android yakasından bir işte şey çıktı. Çok iyi bir adım HyperOS. Çünkü bu kadar artık az önce senin söylediğin gibi her alanda Xiaomi ile ilgili bir şey var. Bir çözüm var. Ve bunların içerisinde ne kullandığın günün sonunda tamam evet yani belki Airfryer'da bakmayacaksın ama telefonla kullanamadığın anda Huawei'nin daha önce yaşadığı sorunu bildiğimiz için onlar da bu sorunla baş başa karşı karşıya kalmamak için HyperOS'la beraber bu işi değiştirmek istiyorlardır. Bence tabii çok son derece kritik çünkü yani böyle bir araçta kullanacağın o uluslararası teknolojiler de yarın bir gün Amerika'nın işte ya ticaret savaşı yapıyoruz. Hani biz ona teknoloji savaşı diyoruz da ya ticaret savaşı yapıyoruz. Bu adamların eline bu verilerin geçmesini istemiyoruz. Hayır aslında bu adamların bu kadar kazanmasını istemiyoruz dediklerinde haliyle problem haline gelecek. O yüzden de bu şimdi konuştuğumuz bütün markaların bunların hepsinin güçleri aslında bir nevi onların ambargosundan geçebilecek mi diye dertlenmemiz lazım. Yani bir nevi bizim işte Rusya'dan S-300 aldıktan sonraki F-35'ten nasıl çıkartıldıysak buna benzer bir durum söz konusu olabilir diye düşünüp ona göre sen kendi F-35'ini yapabiliyor musun diye bir yola gittik. Burada da bunun işte benzerini Xiaomi'nin yaptığını görüyoruz. Yani tabii ki burada hani yapıyoruz derken kendi F-35'imiz oradan bir siyasi bir tartışma gelmesin lütfen. O yüzden söylemediğimi hatırlatayım. Ama Xiaomi'nin, dolayısıyla Çin'in doğru bir hamle yaptığını ve gerçekten ne kadar çok gelişebildiğini, yani bugün şimdi Xiaomi'nin araba otomobilinden bahsediyoruz ama yani Huawei'ninkinden de bahsedeceğiz bugün. Ve işte biliyorsun yani son dönemlerde yaptığımız bütün oto gündemlerde bir Çin otomobilinden bahsediyoruz. Ya bunun içerisinde bahsettiğimiz bir tek herhalde varsa TOGG var, ne bileyim Zeekr var, yani pardon işte bir başka Türk daha vardı.
Evet.
Onun dışında başka elektriklerden bahsettiğimizde aslında buraya varmıyorduk. Dolayısıyla bence çok önemli ve çok kritik bir konu aşamadayız. Hayırlı olsun bakalım. Türkiye'de dediğin gibi görmesi biraz zor olacak. Vergilerden, şunlardan, bunlardan dolayı ama umarım güzel olur.
Evet. Ya, mutlaka ben geleceğini düşünüyorum Türkiye'ye ama fiyatı, işte, hani, bizim şu anda, işte, BYD Atto 3'tür, şudur budur, o tarz, işte, 1,5 milyon, 1.6, 1.7 milyon seviyesinde olmayacaktır. Çünkü vergi dilimi yüksek olacak. Ha, gelene kadar vergi tarafında bir düzenleme olur, onu bilemem ama ben, yani, düzenleme olsa bile çok fazla tüketicinin yararına bir düzenleme olacağını düşünmüyorum. O yüzden baktığımız zaman çok da ucuza gelmeyecek.
Çok doğru. Çok teşekkür ediyoruz.